Sevgili arkadaşlar, hepiniz Tanmat Hoca'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle çarpma işlemi yapacağız. Çarpma işleminin değişik bir versiyonu vardır. Siz bu versiyonla çarpma işlemini ve matematiği çok eğlenceli bir hale getireceksiniz. Ve bu saatten sonra ben çarpma işlemi bilmiyorum değil, artık çarpma işleminin uzmanı olacaksınız. Yapmanız gereken tek şey Tanmat Hoca'ya abone olmak, bundan sonraki videoları takibe almak. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar basitten başlayalım. Diyelim ki birisi size dedi ki 2 çarpı 3 kaçtır? Şimdi matematiğin temelinde 4 işlem var. Toplama, çarpma, çıkarma ve bölme. Öğrencinin en çok zorlandığı çarpma işlemi. Şimdi arkadaşlar burada önce kaç var? 2 var. Sonra 1, 2 tane çizgimi çiziyorum. Burada kaç var? 3. Bu ilk birincisi soldan sağa olsun. İkincisi yukarıdan aşağı olsun. Kaç çizgi? 3 tane çizgi var. 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar bundan sonra yapmanız gereken şudur. Her iki çizginin üste geldiği yere halka çizmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaç tane halka oldu? 6 tane halka oldu ve cevabımız 6 oldu arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımızda çarpma işlemi daha kolay olur. Peki başka bir tane olsun arkadaşlar. Örneğin 5 çarpı 3. Bu işlemin sonucu kaçtır? İlk sayımız kaç? 5'tir arkadaşlar. O zaman 5 tane çizgi. 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra kaç çizgimiz var? 3. 1, 2, 3. Bundan sonra ne yapıyorduk? Her iki çizginin üst üste geldiği yerlere halka çiziyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Yani 5 çarpı 3 15 olur arkadaşlar. Sadece tek basamaklarda mı olur? Hayır. Örneğin iki basamaklı bir işlemi sonucu bulalım. Birisi dedi ki 12 çarpı 13 kaçtır? Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Çok iyi dinlemenizi istiyorum. Burada önce 1 var değil mi? O zaman bir tane çizgi çizdim. Daha sonra kaç var? 2 var. Biraz arada mesafe olsun. 1, 2 tane çizdim. Burası bitti. Şimdi buraya geldim. Önce 1 var. Bir tane çizgi çizdim. Sonra kaç tane çizgi? 3 tane. 1, sonra 3. 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar 1'i çizdim. 2'yi çizdim. 1, 2. 1'i çizdim. 1, 3 tane çizgi çizdim. 1, 2, 3 maviyle. Şimdi arkadaşlar burada Halka işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 6. Buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle. Burası kaç? 5. Burası 1. Soldan sağa doğru sayıyoruz. 1 var, 5 var, 6 var. Yani işlemin sonucu 156 oldu arkadaşlar diyoruz. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım. En azından biraz daha anlamaya çalışalım arkadaşlar. Diyelim ki biri bize dedi ki 22 çarpı 11. Bu işlemin sonucu kaçtır diye bir soru geldi karşımıza. Önce yapmamız gereken arkadaşlar 2 mi var? 1, 2. Arada boşluk olacak şekilde tekrar 2, 1, 2. Burası bitti. Buradayla artık işim olmaz. Şimdi buraya geliyorum. Önce bir tane çizgi var. Tekrar bir tane çizgi var değil mi? Şimdi arkadaşlar 1, 2 mi? O zaman burası 2. 1, 2, 1, 2. Burası 4 oldu arkadaşlar. Burası 2. Soldan sağa doğru 2, 4, 2. Yani işlemin sonucu 242 oldu arkadaşlar diyoruz. Siz de bu şekilde matematiği daha eğlenceli hale getirerek daha basit bir şekilde çarpma işlemini yapabilirsiniz. Matematik hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı dedirtecek bir uygulamamız var arkadaşlar. Şöyle yapalım. Diyelim ki biri size 123 çarpı 12'yi sordu. Buna bakalım arkadaşlar. Şimdi önce 1 var. Bir tane çizgi çizdim. Sonra 2 var. 1, 2. Bakın arada biraz boşluk olsun diye çiziyorum size. 3 var. 1, 2, 3. Bakın 1, 1, 2, 2, 3, 3. Şimdi 12 yapıyoruz. Önce bir çizgi, sonra 1, 2 tane çizgi çiziyorum. Şimdi arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burası 7. Burası 7. Şuraya bakıyoruz. 1, 2, 3, 4. Burası 4. Burası da 1. Soldan sağa doğru sayı yazıyorum. 1 var. 4 var. 7 var. 6 var. Yani 1123 çarpı 12'nin sonucu 1476.